Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel haberlerimiz, mükemmel görüntülerimiz var. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel, eşi Caner Yıldırım ve kızları Mavi ile birlikte Dubai'ye gitmiş oldular. Dubai'de otellerin birinde mükemmel görüntüler paylaştılar. Evet arkadaşlar, sizler için oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel ve e, ablası Gamze Erçel'in her zamanki gibi muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.